Hepinize merhaba arkadaşlar, Güvercin Delisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün dış çiçek tedavisini yapacağım. Öncelikle dış çiçek tedavisi ayakkabı boyasıyla yapılıyor. Kimse şey yapmasın. Her sarılık çıktığı yere ayakkabı boyası süreceğiniz. Mesela ben sürdüm, şu an benim yavrularda var çiçek, dış çiçek. Sürdüm, iyileşmeye başladılar. Siz de yapın, iyileşirler. Dış çiçek varsa kuşlarınızda. Sarılık oluyor, yara gibi. Hiç soymadan üstüne sürün. Nerede görürseniz oraya sürün. O kurutur o yeri ve sonra iyileşir işte. Mesela şu kara çakmaklı var orada. Onda da var çiçek. O da iyileşiyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.